Evimize 10 dakika mesafedeki parktayız. Bebekler çıkmış. Anneler, babalar, teyzeler koruma altında ufaklıkları büyütmeye çalışıyorlar. Bayağı da büyümüşler. Biraz yaklaştığınızda aile üyeleri hemen dikkat kesilip gardlarını alıyorlar. Çocuklara pek yaklaşmayın diye. Beni dikkatle süzüyor şimdi bu ebeveyn. Benim de dikkatli olmam lazım çünkü bunlar gerçekten fena ısırabiliyorlar. Kocaman olmuşlar. Kazların seslerine de bayılıyorum. Evet, dediler ki hadi gidelim. Burada bir deli kadın var. Ne olur ne olmaz. Biz suya dalalım. Şimdi ben durdum, onlar da durdu gördüğünüz gibi. Evet, tehlike geçmiştir diye geri geldiler. Duyduğunuz üzere parkta müzik yok. Aşırı ses yok. Sadece ileride birileri egzersiz yapıyor. Onların seslerini duyuyoruz.
They do, aren't they? And there's so many of them.